Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir öğretici videosundan daha sizlerleyim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni ama geldi arkadaşlar. Bakalım. Bugün de güzel şeyler olur umarım abi. Güzelce taşırız. Bu arada bir şey fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalın ismi, markasını değiştirdim. Ee, değişiklik iyidir abi. Ee, önceki marka ismini beğenmiyordum. Ee, yeni marka ismimiz, yani yeni marka, yani hayırlı olsun yeni ismimiz, kanal ismimiz hayırlı olsun. Evet, bu şekilde yani değiştirme kararı aldım. Değişiklikten zararı gelmez dediğim gibi. Her neyse bugün arkadaşlar şimdiden videoyu beğenip abone olursanız bu arada sevinirim dostlar. Onu da şimdiden hatırlatıp söyleyeyim. Ee, öyle yani. Mundo Jungle var karşımızda. Bakalım.
thirty seconds until minions spawn.
Bakalım abi. Yani öyle bir gidiyorsun ki kanka, sanki vadi senin ayaklarının altındaymış gibi geziyorsun haritada abicim ya.
Minions have spawned.
Hiç saygı duymuyorsun. Ondan flash'ını verdin abi. Karşıda bir de Pyke falan var yani abi. Yani ya bro, yani ya. Bro. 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 Herkese full mute'yi atalım arkadaşlar ki saçma salak pingler atıyorlar çünkü kafamızı çelmesinler. Bakalım. Birkaç video güzel izleniyorduk, iyi gidiyordu. Sonra yine izlenmeler bayağı bir düştü yani. Bu izlenmeler neye göre artıp neye göre düşüyor hiçbir fikrim yok. YouTube, YouTube öneriyor bize, öyle izleniyoruz yani. Ufak da olsa bir kitleyi öneriyor. Sizler arkadaşlar videolarımın daha çok öne çıkmasını sağlamak istiyorsanız desteklemek amaçlı videoyu beğenmeniz çok önemli bu konuda. Yani daha çok insana öneriyor çünkü YouTube diyebiliyorum. O şekilde yani. Minyona mı öldü lan bizim adam?
Executed.
Garen'e yardım lazım. Geliyor hacı.
Lesser creature.
Minyon kaybetsin abi.
Ally has been slain.
Yani Mundo'nun aşağıda olduğunu biliyoruz. Ona rağmen ölüyorlar ya. İlginç gerçekten ya.
An enemy has been slain.
Bu kadar mı haritaya bakmıyorsunuz be abicim yani ya. Bunlar var ya yani anlamıyorum ya bunları ben. Neyse golemlerine gidelim adamın o zaman.
Catch their trail.
Bu kadar oyunu takip etmiyor olmaları çok saçma yani bu arada yani. Gerçekten yani.
Easy prey. Their heads will adorn my wall. I seek only the strongest.
An enemy has been slain.
Nothing will escape.
Şu şeyleri alacağım ben ya.
Not so fast. Monsters can't be made to fear.
An enemy has been slain.
Ya oynar mısın artık abi ya?
Ally has been slain.
Delireceğim amına koyayım ya. Gerçekten ya. Sikeceğim ya. Çok korkak oynuyor abi. Gerçek. Orada flash yerine bak şuraya flash atmak yerine birazcık beklese amına koyayım. Direkt flash atıyor ya. Bir dodge moj atmaya çalış amına koyayım. Bir adama flash at ne bileyim. Geldim amına koyayım çünkü ölmeyeceksin yani. Ölsen de kill alacağız ya.
An enemy has been slain.
Yani bu kadar olmaz. Neyse toparlarız. Altı olalım da bir. Takım kazanıyor gibi. Bakalım. Ne olacağı da belli değil.
See what they're made of. Another piece for my collection.
Ya abi. Vallahi anlamıyorum ya.
A true hunter never rests.
Ally has been slain.
Strike when ready.
Güzel.
Enemy has been slain.
Okey, güzel arkadaşlar. Yani takımın oynayışları bir garip beyler. Gerçekten bir garip ya. Vakit de kaybediyorum yani. Adama yardıma gidiyorum. Bak anlatmak istediğim şu. Adama yardıma gidiyorum. Adam kaçmak yerine outplaylese adamı böyle play yapmaya çalışsa adamları keseceğiz abi. Flash'ı falan böyle boşa harcıyor adam yani. Adamın çünkü canı az orada. Gragas'ın canı az. Pyke'ı zaten tek atarız direkt abi. Anladın mı yani? Riskli oynaması lazım yani. Yoksa zor kazanmamız. Birazcık risk alacaksın abi. Bu kadar da ötle oynanmaz bu oyun yani.
Enemy has been slain. Killing spree.
Neyse. Şuna gel bakalım.
I seek only the strongest.
Abi bak geliyorum. Hadi artık abicim. Ne oluyor oğlum? Lan. Ah! Lan hayır.
Their trail.
Oğlum beni öldüreceksiniz amına.
Shut down.
Kaç kaç abi yeter. Hepimiz ölmeyelim. Herkes ölse çok kötü olurdu da.
An enemy has been slain.
İstiyorlar. Yoğumum bitti. Yoğum alacağım arkadaşlar. Yoğumu gerçekten Rengar'ı yani sakat halinden çıkarıyor gibi hissettirdiği için hoşuma gidiyor abi, alacağım.
Comfort breeds weakness.
Shut down.
<clears throat>
Their heads will eventually fall. Lesser creature.
Ananı flash'a bastım yanlışlıkla. Ananı avradını yanlışlıkla bastım ya.
A true hunter never rests.
Aha.
Rampage.
Güzel. Bunu da dahil şimdi.
An enemy has
Ejder'e gel abi.
Let's see what they're made of. There is the hunter and the hunted.
Turret plating will soon fall.
Another piece for my collection.
Ally has been slain.
Not so fast. Strike when ready.
Çok para oldu ya. Bayağı fazla para var arkadaşlar da. Biliyorum bak.
Turret has been destroyed.
Güzel. Güzel oldu bu da. Direkt bunu alabiliyorsak alacağım ya.
The strongest.
Çok burst arttırıyor arkadaşlar bu eşya. O yüzden önemli yani. Yoğumu ve opportunity.
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Down.
Güzel bir ölüm.
Catch their trail. Nothing will escape.
Slain. Your turret has been destroyed.
Walk the killer's path.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Geliyorum oraya.
Has been slain.
Come on! Golemleri var mı? Var.
A fitting comfort breeds weakness.
W nasıl basmadı? Onu anlamadım abi. Yemin edebilirim o W'ye bastığıma. O W'ye bastığıma yemin edebilirim dostlar. Benim klavye arada bir bunu yapıyor. Ben anlamadım abi ya. Bazen basmıyor ya. Yani bunlar o yüzden oluyor. Gerçekten o yüzden oluyor ya. Bazen basmıyor. Ben anlamadım amına koyayım ya.
Enemy has
W yok muydu orada? Neyse. Adamın E'sine W atacaktım. Basmadı, yük gelmedi atama basmadığım için, basamadığım için. Klavye gerizekalı. Neyse. Önemli değil. iki K para var. Ama yeter, çıkın oradan.
Strike when ready.
Their heads will adorn my wall.
Base atmam gerekiyor.
Shut down.
Şu Tiamat'ı alalım artık ya.
There is the hunter.
Geliyorum. Bu bot da baya güzel oluyor bu arada. Ben alıyorum bu aralar yoğunla birlikte abi uçuyorsun ya. Bu arada bu yamada arkadaşlar Nexus'a atlayabiliyorsunuz artık. Rengar'ın hata, o hatası düzeltildi, haberiniz olsun. Artık korkmadan atlayabilirsiniz Nexus'a.
I seek only the strongest.
Güzel, bunu da kestik. Çok basit ya bu oyun, bayağı basit oldu. Corki nereye gidiyorsun abi?
Catch their trail.
Woohoo! Triple kill. Ne güzel bir Bard Q'su geldi ya orada öyle. Abi yeter, çık çık ya. Gelin şu şeye, Atakan'a gelin.
Şu Pyke ölüyor yine stun atıyor ya. O çok O P bir şey abi ya. Çok sinir bozucu değil mi? <sighs> Ha, sur vermişler. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.